20 Haziran Cuma. Hayvanlar çıkardık. Yaylımdayız. Yaylıma devam. Düve, inek, buzağı, dana hepsi karışık. 20 tane mal var. Yiyecek bol. Meşe yaprağı var, murt var. Ot var, kavak yaprağı var. Yaz günü yeme samana gerek yok. Bu şekilde 6 ay yayacaksın. Tarlalarda yayacaksın açıldı mı. Şimdi buralarda dağda yayacaksın. Hayvan bu yeşili yiyecek. Haydi. Dur. Nereye gidiyorsun? Buzlanacak inek. Bir hafta 10 günü kaldı herhalde. Hah. Buradan geri çevireceğiz. Bak. Orman çok sık. Sık olduğu için bu tarafa geçmiyoruz. Pislikten çıkamıyorlar. Bak.
Oks. Höst. Dön. Höst. Yürü. Tabii tarafa. Höst. Oks. Karagöz yürü. Höst. Burada hayvanlar melez olacak. Orijinal dağda olmaz. Gezemez. Ağırlığından gezemez. Höst. Ya benim tavsiyem. Bu şarkı melezi dana. Höst. Bunlar simental. Ama doymak bilmiyorlar işte. Koca karın. İşkembe kocaman. <coughs> Höst. Höst. Bu da hoştan simental benzer herhalde. Bunlar benim düveler, yeni aldıklarım işte. Şu tıkıraklı. Bunun zili düşmüş. Bu erkek dana. Şu düve. Şimdi benim 10 tane malım var işte. 10 tanesi de bu 10. Oh! Daha 9 tane benim.
Çok geziyor bu bayağı bu. Ben bunu çok yayılır diye bekliyordum. Gezemez diyordum. Vay bir geziyor. Bundan kilo tutmadı. Eşek. Hemen bir çevireyim. Bunlar terse gidiyor ya. Orman acayip sık. 5 metre sonra görünmüyor. Oğuz! Oğuz! İnekler bu tarafa bu tarafa çekiyor. Dönseler buradan aşağıya. Köye. Dağda yatıyoruz. Buradan vallahi yarım saat sürmez. 5-6 kilometre var. Ha! Yürü. Yürü lan. Hıs. Öbür tarafa nereye gitti hayvanlar ya? Hayvanların yarısı yok. Pisliğe bir girdiler. Bölünmesi de var. Düveler saf. Şu inek. Olduğu yere kalmış. Yürü. Ha! Höst. Dön geri. Ya öbür inekler gitti. Siz ne yapıyorsunuz burada? Yürü. Kabak yürü. Kanalı.
Höst. Dön gene. Hırrı. Pisliğe bak Allah'ım. Pisliğe bak. Göz gözü görmüyor. Vallahi ben zor geçiyorum. İnekler nasıl geçiyor bilmiyorum. Böyle bir video çekelim dedik. Vallahi pislikler görmüyor bir şey. Ayı çıksa, domuz çıksa bizi bastırır burada. Oks! Vay bir geziyor bu üçkağıtçı. Vay! İnekler çeken bu. 1,5 yaşına girdi. Anası zaten boğazını almadı daha. Oks! Düveler doyuyor da inekler işkembe büyük. Bir aya kadar doyuyorlardı. Ot biraz azaldı. Sabah saat 6.30'da çıkar, 7'de, akşam 8'e doğru gidiyorum ben ya. Hayvanı acayip yayılıyor ya. Karası doyuyor da bu. Şarole var bir tane. Bir tane simentel var, iki tane hatta. Üç tane. Bunlar doymak bilmiyor ya. 4-5 yaşına girdiler. Burada inek yaşlanmıyor. Öz! Burada inek yaşlanmıyor. Burada inek 20 yaşında, 25 yaşında buzağı verir. Ha! Burada yiyor yeşil otu yaprağı. Hayvanlar ne oldu bakalım. Alt taraf nereye gitti? Pisliğe bak ya vallahi. Pantolon yırtıldı, üstüm başım yırtıldı ya. Bak şöyle hayvanlar bize göre yani. Bunlar büyür daha da. Kara sığırın gözünü seveyim ya. Doymak da biliyor. Yatmak da biliyor. Geziyor ama doyuyor yani. Bak bu inek bizi alacak. Bak canlı ağırlığı kaç kilo.
Bak. 15 gün kaldı. Şu karnına bak. Yemin ediyorum dünyayı yiyecek dünyayı. Sanki iki tane buzağı var. Karnında. Ha, inek daha buradaymış. Bir tane daha üç metal düve var. Dünyayı yiyecekler ya. Aman Allah korusun ya, simentel mi? Kapına sokma. Kırma olacak, kırma. Bak şu arada kırma hayvan olacak. Şöyle kırma olacak. Karşıda o bir tane. Şu şarole çok yayılıyor. Oğuz! 13 dakika olmuş güzel. Ya millet sığır gidiyor 100 tane. 200 tane yeşil alanda. Sen gel bir orman içine git bakalım bir 100 tane sığıra. Bir de toplama mal olacak. Vay anam vay. Yarısı başka yere çeker, yarısı başka yere çeker. Ondan sonra orman içinde vallahi kendini yırtarsın. Toplayamaz. 10 tanesi kendi malımız. Geri kalanını aldık. 10 tane daha düve aldım. 9 tane. 8 düve bir erkekten aldım. Onlar bile ayak uyduracağız diye. Alıştıran da aktan kara seçtik ya. Ben burada 100 tane hayvana bak ben göreyim. Şuna bak ya, geçecek yer yok. Şuna bak. Ondan sonra video çekiyorlar. Hayvan gidiyoruz. Vallahi o da ben de giderim. Bak biri de dönmüş geri gidiyor. Hey!